Herkese merhabalar, ben Ezgi, okul öncesi öğretmenim. Çoğunuzun bildiği gibi kanalıma yeniden hoş geldiniz. K P S S ile atandım. E şimdi ne olacak videosuna yeniden hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Ezgi Öğretmenin Sınıfı Instagram hesabımızda ne yaptık? Soru cevaplar yaptık. Dedik ki yedi bin beş yüz kişi, böyle uzun yıllar sonra ilk defa harika bir atama sayısıyla karşı karşıyayız. Çoğunuz da bir sürü D M'den mesajlar atıyorsunuz ve diyorsunuz ki ne yapacağız şimdi hocam diyorsunuz. Çeşit çeşit sorular soruyorsunuz. Ben de size dedim ki ne yapalım biliyor musunuz? Siz bana sorularınızı yazın. Ben de derleyip toplayayım ve beş başlık altında sizlere cevaplamaya çalışayım diye düşündüm. Ve bunu yaptık. Şimdi de işte karşınızda cevaplarla buradayım. En çok sorulan beş soru vardı. Aslında en çok sorulan üç soru vardı. Ee, diğer iki soruyu da bonus olarak ekledim. Gene devamında da hem Instagram'dan hem de buradan cevaplamaya çalışacağım ama ilk beş sorunun birinci sorusuyla karşınızdayım şimdi. Birinci soru ne biliyor musunuz arkadaşlar? Herkesin deli gibi yazdığı ilk soru bana şu. Hocam, atandıktan sonra evrak işi ne olacak? Ne yapacağız? Evraklarla ilgili sıkıntılar var. Bizden hangi resmi belgeler istenecek, hangi evraklar istenecek, hangi dosyalar istenecek gibi sorularınız var. Öncelikle arkadaşlar bir sakin olun. Kimse sizden pat diye kapınızı çalıp sınıfınıza girip Ezgi öğretmenim yeni geldin aç bakalım dosyanı falan demeyecek. İşte neler hazırladın, neler getirdin bize, e, atıyorum okul öncesinde portfolyo nasıl olur, çıkar bakalım şunun evraklarını demeyecek asla. Lütfen bu konuda öncelikle bir sakin olun. Böyle bir şey yok. Herkes şu an çok heyecanla yeni bir öğretmen geldi okulumuza gözüyle bakacak. Böyle düşünüyorum, buna inanıyorum. Benim zamanımda da böyle olmuştu. Herkes size yardımcı olmaya çalışacak zaten. E, idarecilerin görevi de gelen evrağı, belgeleri size teslim etmek, size sunmak, imzanızı almak. Önce bu konuda bir rahat. Biz bile hala on yıl geçmesine rağmen, on ikinci yılımı bitirmek üzere olmama rağmen e, tüm evraklara vakıf değiliz yani. Her sene hepsini baştan sona harika düzenler ve idareme teslim ederim gibi bir durumum yok. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim size. Her yeni gittiğim okulda sıfırdan başlıyor gibi hissediyorum. Ben de sizler gibi hissediyorum. Yeni atama gibi. Tamam, tabii ki artık belli başlı şeyleri biliyoruz ama gene de her okulun ruhu farklı, her idarecinin isteği farklı olabiliyor. Genel çerçeveler benzese bile içerik olarak atıyorum. Bazı müdür elden teslimi zorunlu tutarken bazı müdür işte mailime at diyor. Bazı müdür hem elden teslim et işte atıyorum toplantı tutanağını hem de mailime at diyor. Hani bu tarz böyle küçük ayrıntılarda farklılıklar olabilecek tabii ki. Bu konuda sizi her toplantıda işte her bir araya geldiğinizde zaten aydınlatacaklar.
Diğer öğretmen arkadaşlarınız size yol gösterecek, işte söyleyecek. Bunu böyle yap Ezgi, şunu şöyle yapalım, birlikte şunu yapalım diyecekler. Ve hatta müdürünüz size böyle daha tecrübeli, bilinçli, daha böyle işte olgun bir öğretmen görevlendirecek. Size eşlik etmesi, size rehberlik olması açısından bu da çok önem arz ediyor. Onunla da her şeyi paylaşabileceksiniz, ona da sorabileceksiniz. Ee, onun dışında tüm zümre arkadaşlarınızın, diğer arkadaşlarınız size yardımcı olabileceğini tahmin ediyorum. Çok böyle istisnai durumlar dışında el birliğiyle her şeyi halledeceksiniz. Bu konuda lütfen rahat olun. Bu konuda şunu söyleyebilirim. Ee, her zaman bir resmi evraklar dosyanız olursa rahat edersiniz. Hani nasıl bir şey? Bir tanecik dosya, her gelen evrakla ilgili ya da bir gözlem formu mu tutmanız gerekiyor? İşte e, veli işte sosyal medya izin formu mu tutmanız gerekiyor? Aklınıza ne geliyorsa, e, velilerin telefonunu mu tutmanız gerekiyor? Kendinizle ilgili işte rapor aldığınız bir gün raporunuzu bir tane idare aldı, bir tane size verdi. Onların hepsinin e, aslını, aslı idarede kalıyorsa fotokopisini kendi dosyanızda tutun. Niye tutun? Bir gün sizden gelip idare diyor ki Ezgi Hoca senin bir rapor vardı ya, sağlık raporu, onu bana bir versene, bir işlem yapacaktım, olmamış mesela. Ne yapacaksınız? Eyvah neredeydi neredeydi demektense Allah diyeceksin. Benim resmi evraklar dosyam var. Hepsi orada zaten. Çekeceksin onu, alacaksın. Çünkü okul, sınıf bir kaos, bir karmaşa biliyorsunuz. Hele ilk aylar kitaplar bir yerde, dergiler, kendi dosyalarınız, kişisel eşyalarınız, çocukların eşyaları derken karman çorman bir durum oluyor. Size bunu tavsiye edebilirim ki lütfen başına da yazın kocaman, benim ilk yıllardan beri var. Resmi evraklar dosyası diye böyle. Ee, biliyorum ki benim her şeyim oradadır. Yani aldığım sertifikalardan tutun da önem verdiğim, işte benden isteneceği an çıkarıp verebileceğim her şey aslında orada bulunuyor. Eylül ayında ilk anda sizden nasıl bir form beklenir? Hani diyorsunuz ya velilerle ilgili ne yapacağım, kayıttır falan. Arkadaşlar kayıt işlerine biz bakmıyoruz. Kayıt işlerini idare ilk anlarda, ilk aylarda yapıyor zaten. Onlarla ilgili, velilerle ilgili tüm bilgileri alıyor. En fazla bize söyleyecekleri şeyi size ileteyim. Bize bütün evrakları verip, hatta bazen çoğu zaman vermeyip, işte fotoğrafını falan çekiyoruz telefonla. E, diyorlar ki e-okula lütfen bunları sınıfına işler misin Ezgi öğretmenim? Tek yapacağınız şey o belgeleri çoğunlukla e-okula kaydetmek olabilir. İlk soruyu tamamladığımızı düşünüyorum. Geçiyorum artık ikinci en yoğun gelen soruya. Planlar, planlar, planları ne yapalım? Eylül'de gittim, ne yapacağım? Nasıl plan oluşturacağım? Alacak mıyım? Kendim mi hazırlayacağım? Nasıl istenir benden gibi sorularınız var. Planları ben şöyle söylüyorum. Ee, bazı Plan, hazır plan karşıtlarına kızıyorum, şaşırıyorum onlara. Hazır plana niye karşısınız arkadaşlar? Niye sorabilir miyim? Herkes hazır plan yapmak zorunda mı? Herkes bunu uzun uzun hazırlamak zorunda mı bilmiyorum. Ben gerçekten denemeye çalıştım biraz ama çok zor bir şey. Bir kere o hazır planı oluşturmak yıllar istiyor, tecrübe istiyor, bir bilgi birikim istiyor, bir kenarda yapmış olduğun birikmiş bir sürü atıyorum sanat etkinliği istiyor belki. Ama bunları yıllar içinde yapmış, oluşturmuş, pek çok yerden derlemiş, toplamış, kendisi çaba göstermiş arkadaşlar var. Her zaman söylüyorum, hiç tanımıyorum. Sadece Instagram'dan bir merhabamız var. Ben bugüne kadarki aldığım planlardan okul öncesi Görkem öğretmenin planlarını çok beğeniyorum. Kezban diye arkadaşım vardır, okul öncesi öğretmeni, çok severim. Ee, çok beğendiğim bir öğretmen o da. O işte gençliğimi sende görüyorum der. Ben de Kezban, ben de yaşlanınca senin gibi olacağım falan derim, takılırım böyle. O da der ki bizim kafamızdaki yıllardır kurduğumuz, yapmak istediğimiz tüm planları Görkem gerçekten çok iyi düzenlemiş demişti bir gün. Çok hoşuma gitmişti. Yani evet, kafamızdaki aslında yapmak istediğimiz dolu dolu olan planlar tam da onlar arkadaşlar. Bence satın alabilirsiniz. Bir kere bile alsanız o sizi birkaç yıl götürür. E, çok da pahalı şeyler değil ve değebilecek şeyler. O yüzden bir Instagram'ını inceleyin isterseniz. İsterseniz buraya yorum da yapın. Başka planlar kullanıp mutlu olanlar, memnun olanlar da yazabilir. Ben başka planlar da çok kullandım ama gerçekten en memnun kaldığım, en içime sinen planlar bunlar oldu. Ayrıca şunu söyleyeyim, bizim zamanımızda inanın planlar çok e, kötüydü ya. Çok kısacıktı. Böyle iki üç bir şey vardı, yapıyorsun bitiyor. Havada kalıyor her şey. Yani Instagram yoktu o zaman, Pinterest yoktu, YouTube, hiçbir şey yoktu. Öyle düşünün. O yüzden siz şu an çok şanslısınız. Bu konuda rahat hissedin. Planlarınızı alın ya da hazırlayacağım diyorsanız oturun, hazırlamaya çalışın tabii ki. Bu da olabilir. Ee, ama şundan korkmayın. Bir planınız bile elinizde olsa ki artık çok böyle daha Avrupa'yı usulde gerçekten dolu dolu ve güncel şeyler yakalanmış şekilde planlar yapılıyor. Çizgilerinden bile belli yani. Hani önceki çocuk figürleriyle şimdikiler farklı. İşte hayvan figürleriyle şimdikiler farklı etkinliklerde. Videolar bile var içinde artık. O yüzden sizler şu an çok şanslı durumdasınız. Bir planınız bile olsa güncel olarak Instagram'da bir sürü yer takip edip bunu besleyebilirsiniz. Yani o günkü planı çok beğenmedin mi? Al yandan bir şeyler, gene onu birleştir, harmanla, çocuklara sun. Bu arada planları artık biz yıllık plan olarak teslim etmiyoruz idareye. Aylık ve günlük planlar olarak teslim ediyoruz. Aylık olanları genelde e, zümre başkanları oluyor ve onlar müdüre iletiyorlar. Tabii gene her okula göre değişir ama yani yıllardır bu böyle. Günlük planları da atıyorum Ekim ayını bitirdik. Ekim ayının planlarını değerlendirmeli bir şekilde gene müdürün isteğine bağlı olarak ya mail olarak atıyoruz ya çıktı olarak alıyoruz ya da bazı müdürlerin istediği gibi hem çıktı alıyoruz hem mail atıyoruz. Ama bence tasarruf açısından mail olsa çok daha güzel olur. Yani artık e, Bir sürü öğretmen olduğunu, belki bir milyon öğretmen var bu ülkede ve herkesin sayfalarca plan çıktısı aldığını ve elinde müdüre teslim ettiğini düşünün. Bence çok yazık oluyor. Bu da antiparantez benim bir fikrim. Peki burada küçük bir dipnot vereyim. Benim de ilk yıllar yaptığım hatalardan planları çıktı alıyorduk alıyorduk götürüyorduk müdüre. O zaman mail atmıyorduk. Götürüyordum. Müdür diyordu ki e, hani senin imzan Ezgi öğretmenim. Şimdi sizler bir şeyi imzalamadan alıp müdüre götürdüğünüzde müdür birazcık tepki verebiliyor arkadaşlar. Bu böyle biraz önemli bir kıstas. Neden? Çünkü atıyorum sen yerden bulduğun bir kağıdı bile götürmüş gibisin. Yani e, sen önce onaylamamışsın ki sen bakmamış gibisin, onaylamamış gibisin ama önce götürüyorsun müdürün masasına koyuyorsun. Bu birazcık böyle resmiyette çok hoşa gitmeyen bir durum oluyor. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Çıktı alıyorsanız da, mailde çok sorun değil ama çıktı alıyorsanız lütfen adınızı soyadınızı işte okul öncesi öğretmeni Ezgi Bulut Bozkurt deyip imzalayıp sonra müdüre sunmayı unutmuyoruz. Gelelim üçüncü soruya. Aslında benim bu soruyu en başta belki de cevaplamam gerekirdi. Biraz daha başa yönelik bir soru ama dediğim gibi yoğunluğa göre böyle bir sıralama yaptım. Üçüncü yoğunluktaki soru şuydu. Ana sınıfımı seçelim, anaokulumu seçelim. Ana sınıfımı, anaokulumu. Şimdi ben size bunun kıyaslamasını yaptırayım. Sonra siz kendiniz karar verin. Yani ana sınıfında ne oluyor, anaokulunda ne oluyor onları söyleyeyim. Şimdi ana sınıfındaysan pek göze batmayacaksın demektir. Ee, sınıf öğretmenleri var demektir. Ortaokuldaysan branş öğretmenleri var. Gene böyle çok göze batmayacaksın. Oradaki tatlı okul öncesi öğretmeni olacaksın demektir mesela. Sakin, kendi halinde daha az zümreli olabileceğin yerlerdir ana sınıfları. Ve daha böyle beş altı yaş çocuğu gelir. Neden? İşte beş altı yaşı bitirdiği zaman direkt onu birinci sınıfa başlatalım o okulda mantığıyla veli verir çocuğunu. O yüzden ana sınıfları biraz daha büyük çocuklarla daha rahat çalışabileceğin, daha böyle sınıf öğretmenliğine yatkın bir durum gibidir birazcık. Ama anaokulu daha böyle okul öncesini dibine kadar hissettiğin, kendini daha fazla geliştirebildiğin, hani bu fenomen öğretmenler var ya, ben değilim. Perdelerin altında, böyle ışıklı perdelerin altında sürekli işte C vitamini haftası, işte anneler günü bilmem ne etkinliği yapan öğretmenler. Yani hepimiz yapıyoruz tabii ki. Ben de şu an anaokulundayım ve ister istemez yani herkes yapıyor, yapmak zorundasın, müdür bekliyor. Yani anaokulu konsept olarak senden bunları bekliyor. O yüzden yapmak durumundasın. Biraz daha böyle ışıklı bir dünyanın içinde anaokulları diyebiliriz. Yani sen aslında şunun kararını vereceksin. Ha bir de üç yaştan itibaren anaokulları, yani küçük yaş grubuyla da çalışacaksın. Buna hazır mısın gibi bir durum var. üç ve altı yaş arasındaki tüm çocuklar gelebiliyor.
Yani burada karar vermen gereken, ön planda olmayı sever misin? Aktif olmak istiyor musun? Daha böyle çalışacağım, gencim, bekarım ya da işte evliyim ama olsun işte çalışmak istiyorum, okul öncesini bir hissetmek istiyorum diyorsan anaokulu. Ya ben yerimde rahat olmayı severim, sakin, relax, ben giderim, gelirim, eğitimimi de güzel veririm ama işte çok da cafcaflı bir dünyanın içi bana göre değil diyorsan da ilkokulları tavsiye ediyorum. Mesela ben şu anda beni soracak olursanız ben şu an anaokulundayım. Yani ilkokullarda da çalıştım, bağımsız anaokullarında da çalıştım. Şöyle düşünüyorum. Birkaç yıl sonra mesela biraz daha böyle bir enerjim düşerse ve hani artık yoruldum ya, küçük çocuklarla da zor oluyor, işte bu kadar etkinlik bilmem ne dediğim zaman yine bir ilkokula belki gitme planım olabilir diye düşünüyorum. Yani yorgun hissettiğim anda ilkokul tayini ya da ortaokul tayini isteyebilirim. Dördüncü yoğunlukta gelen sorunuz da şuydu. İlk günler ne yapacağız hocam? İlk günler ne yapacağız? Eylül'de gittik, ne yapacağız? Ne olacak? Nasıl olacak? Ağlayan çocuk olursa ne olacak? Gibi sorulardı. Şimdi Eylül'de ilk gittiğinizde bir Eylül'de başlıyoruz ve ne yapıyoruz? Bir seminer haftasına öğretmenlerin, idarecilerin arasına düşüyoruz. İlk anda e, o bir hafta öğrenci görmüyoruz. Biraz daha hazırlık aşamasındayız, biraz daha ısınma aşamasındayız ve hepsi de dediğim gibi gözlemleme aşamasındayız. Neden? Ben bile hala geçen yıl bu okuluma ilk geldiğim için, yeni atandığım için son okuluma sessizdim, daha sakindim, daha böyle bekliyordum onlardan. Çünkü gözlemlemek istiyorum. Yani çok böyle atlayan, her şeye fikir ortaya sunan biri olarak gözükmek de istemiyorum. Çok sessiz, sakin, kenarda kalan biri de olmak istemiyorum. Ee, yanlış anlaşılmak da istemiyorum. İnsan biraz böyle daha ürkek oluyor ilk gittiği zaman. Kaç seneniz geçerse geçsin hala bu böyle. O yüzden siz de böyle bir bakacaksınız. Her okulun bir ruhu var dediğim gibi. İşte hızlı okullar var, dinamik okullar var. Yaş grubu böyle genç olan, genç öğretmenlerin olduğu okullar var. Bazen de yaş ortalamasının daha yüksek olduğu, daha yavaş akan, daha böyle sakin, relax, bazı şeylerin daha çok oturduğu okullar var. Yani yerinize göre siz de pozisyon alacaksınız aslında bir şekilde. O yüzden bir bakın bakalım nasıl bir okuldasınız, nasıl bir yere düştünüz. <laughs> Önce ona bir bakın. Gelelim çocuk kısmına. Ee, ilk hafta bitti, çocuklar geliyor. Ne yapıyoruz? Hep şunu söylüyorum, renkli biraz giyinmeye çalışın. Renkli giysilerle, belki renkli ojelerle karşılarına çıkabilirsiniz, dikkatlerini çekebilirsiniz. Güzel bir güler yüz, sıcak bir karşılama, böyle velinin biraz içini rahat edeceği üç beş dakikalık böyle ayaküstü önce bir sohbet olabilir. Çocukları içeri almak, işte bazı küçük hediyelerle gitmek olabilir. Materyal hazırlayıp gitmek olabilir ve her zaman dediğimiz gibi oyunlarla, şarkılarla böyle dolu dolu gitmek. Birkaç gün boyunca zaten uyum haftasının saatleri çok uzun sürmeyecek.
Böyle birkaç gün onları gerçekten eğlendirmek, mutlu etmek, dökün oyuncakları oynuyoruz demek, işte hadi gelin zıplıyoruz demek, atlıyoruz demek, hopluyoruz demek gibi onları mutlu edecek şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben böyle yapıyorum en azından. Tabii ki farklı fikirleri olan tecrübeli arkadaşlarım vardır. Onlar her zaman aşağı yazabilirler. Onların da fikirlerini merak ediyorum açıkçası. Ağlayan çocuk olduğunda illa olacak. Genelde oluyor. Bir tane oluyor, iki tane oluyor. Bazen de hiç olmuyor. Sınıfa bir giriyorsun ve hiç yok yani. Sene boyunca kimse ağlamıyor. Hiç belli olmaz. Ee, ağlayan çocuk olduğunda ilk yaptığım şey, kendi yöntemlerimden birazcık bahsedeyim. Birazcık yanına gitmek ya da yanıma çağırmak. İşte dikkatini çekmeye çalışmak. Ay tokan da ne tatlıymış ya, kim aldı bunu demek. İşte şortun da çok güzelmiş ya, renge bak demek atıyorum. E, onu konuşturmaya çalışmak, işte e, annesinden babasından bahsetmek olabilir. Onun duygusundan girmeye çalışmak olabilir. İşte daha böyle aktif bir çocuğun yanına götürüp oturtmak. Kendinde böyle oturuyorsun. İşte daha böyle hazır gelmiş çocuklar oluyor mesela, gayet giriyor böyle kaç yıldır geliyormuş gibi. Onların yanına oturtmak, işte onunla böyle bir e, oyuncak alışverişine sokmaya çalışmak. Aa Ahmet bak, Mehmet de böyle yapıyormuş. Ne güzel kolyeleri üst üste dizmiş. Hadi birlikte biz de ona yardım edelim mi demek. Hani bir şeylere dahil etmeye çalışmak. Çünkü kenarda duran çocuk her zaman daha üzgün, pasif ve içe dönük kalacak. Yani onu bir şekilde oyalamalıyım, onu bir şekilde olayın içine çekmeliyim. Yine olmuyorsa gerçekten bir kriz hali var. Böyle bazen de bağıra bağıra ağlayan çocuklarımız olur ve ne yapacağımızı bilemeyiz. Yani ılımlı da gitsek olmaz, biraz sert de yapsak olmaz. Hiçbir şekilde olmuyorsa annelerimiz kapıda zaten bekliyorlar. Ya da en kötü telefonları var bizde ve hemen arıyoruz, ulaşıyoruz. Diyoruz ki ya birazcık siz isterseniz dışarıda konuşun, sohbet edin. Biraz daha hazırlamaya çalışın ve öyle içeri gelsin. Bazen çıkıyorlar, beş on dakika konuşup tekrar geliyorlar. Bazen çıkıyor, çok zorlanıyor, gelmek istemiyor. Ben öyle zamanlarda şunu yapmaya çalışıyorum. Birazcık daha durursan ilk seni yollayacağım, söz veriyorum. Biraz, biraz oyun oynarsan, benimle on dakika oyun oynarsan, bize birazcık katılabilirsen seni ilk olarak annenle eve yollayacağım. Ama yarın gene güler yüzle mutlu bir şekilde geliyoruz, tamam mı? Anlaşacağız ona göre diyorum mesela. Hani bu tarz anlaşmalar sağlamaya çalışın. E, çok da böyle zorlayıp sınıfta tutmaya çalıştığımız zaman da ne oluyor söyleyeyim. Ağlamayan o çocuk da bir tanesi var orada mesela, duygusal zaten böyle bekliyor kenarda, köşede, pusuda. Birinin bağırdığını, ağlamaya başladığını gördüğü anda hmm, o da başlıyor ağlamaya. Yanındaki de başlarsa eyvah, hepsini sirayet ettiğinde iş içinden çıkılmaz hale geliyor. Buna hiçbir zaman müsaade etmemeye çalışacağız. O yüzden sıkıntılı bir biçimde olan bir çocuk varsa, gerçekten çok böyle bağırarak ağlıyorsa onu anneyle biraz daha dışarıda tutmaya çalışacağız ki içeriği birazcık bozmayalım. Zaten bu bir rutine bakıyor arkadaşlar. Gün için, yani hafta içinde gide gele gide gele çocuk bir şekilde alışmaya başlayacak. Bir haftada değil mi? İki haftada alışacak. Benim kızım mesela iki hafta gibi bir sürede alıştı.
Ha, ben yokken şey sınıfa girdikten sonra hiç ağlamıyormuş mesela ama bana naz yapıyordu, ediyordu. E, çoğu çocukta böyle durumlar da olabilir. İşte anneye naz yapıyor. Bazen biz diyoruz ki hani babayla gelsin bir günde öyle deneyin mesela. Anneanneyle gelsin diyoruz. Bu da bir yöntem olabilir. Yani çok yöntem var, çok yapılabilecek şey var. Dediğim gibi bakacaksınız, hallerini, tavırlarını anlamaya çalışacaksınız. Duygudan girmeye çalışacaksınız. Anneyle iletişim. İşte e, uzaklaşarak bir teknik vardır. Anne önce sınıfın içinde çok az durur. Sonra işte kapıdan bakar. Bunları biliyorsunuzdur zaten, yeni girdiniz K P S S'ye. İşte sonra biraz daha kapının dışında durur. Kapı açık kalır. En sonunda işte kapıyı kapatırsınız. Annen orada, işte birazdan gene göstereceğim falan dersiniz. Dediğim gibi bu yöntemlerin hepsini kullanabiliriz. Hiçbir çocuk alışmayacak diye bir şey yok. İlla ki alışacak. Biri iki günde mi alışıyor, biri iki haftada alışacak, biri iki ayda alışacak ama alışacak, rahat olun. Bu arada veli toplantılarını da çok merak ediyorsunuz ve soruyorsunuz. Bununla ilgili videom var, görmemiş olabilirsiniz. Onu da buralara bir yere koyalım. Veli toplantısında böyle baştan sona gerçek bir veli toplantısı gibi yapmıştım ve aktarmıştım videoda. Onu bir izleyin. Oradan çok not alıp veli toplantılarını yaptığını söyleyen arkadaşlar olmuştu bana. Çok mutlu oluyordum. Onlara bir bakabilirsiniz. İlk haftalar veli toplantıları önemlidir. İlk hafta uyum haftası ama ikinci hafta ben genelde cuma günlerini tercih ediyorum. Böyle mutlu mutlu konuşalım ve ayrılalım. Hafta sonumuz güzel geçsin diye düşünüyorum. O yüzden siz de öyle yapabilirsiniz. Ee, özellikle malzeme listeniz hazır bir şekilde toplantı yaparsanız çok daha iyi olur. En azından orada işte malzemeleri nasıl kullanacağınızı, edeceğinizi, işte çocukların bazen e, çok iyi kullanamadığını, işte bir iki sefer daha bazı eksiklikleri onlardan isteyebileceğinizi başta söylerseniz sonra çok rahat edersiniz. Çünkü bu konu hiç konuşulmayınca şöyle bir durum oluyor. E siz bize şunları şunları al dediniz, biz bunları bir yıllık diye almadık mı diyorlar mesela. Ama siz en başta bunları anlatırsanız soru işaretleri giderilecektir ve ama ben sizinle bunları konuşmuştum. Çocuklar böyle kullanabiliyorlar ve atıyorum hamurları bir dörtlü daha isteyeceğim sizden bu dönem diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da işte toplantıda hep şunları söylüyoruz. İşte düşmeler, vurmalar, çarpmalar olabilecek. Hani bunlara birazcık hazırlıklı olalım. Biz de tabii ki istemeyiz böyle şeyler olsun ama bu tarz şeyler olduğunda böyle çok işte mesajlar, aramalar, işte velilerin birbirlerine karşı tutumları sıkıntılı olmasın gibi böyle önemli konuları ilk haftalarda verdiğiniz zaman kafalarında bir şeyler oluşmuş oluyor, oturmuş oluyor velilerinde. Düşünsenize daha ilk kez belki de çoğu çocuklarını bir okula bırakacaklar ve ilk kez bir anneyle çocuk belki ayrılacak. Siz de kendinizi düşün, an, düşünün. Hani anne olacağınız zaman, anne olduğunuzda işte çocuğunuzdan ayrılmak, bir okula vermek ve bir öğretmene teslim etmek gerçekten kolay bir süreç değil. O yüzden empati de yapmaya çalışın. Toplantınızda böyle samimi, güler yüzlü, dürüst, net bir şekilde yapın. Desinler ki vay be, yeni bir öğretmen gelmiş. Of çok tatlı ya. Enerjik, güler yüzlü, bu işi iyi yapacak biri belli. Gönül rahatlığıyla böyle oradan ayrılsınlar. Beşinci soruya geliyorum. Beşinci soru, başarabilecek miyim? Bunu evet bir kişi sormuştu.
Ama ben bu sorunun hepinizin içinde olduğunu kendim hissedebildim. O yüzden bu soruyu yanıtlamak istedim. Başarabilecek miyim? Elbette başaracaksınız. Hepimiz nasıl zaman içinde bir şeyleri başardıysak siz de tabii ki başaracaksınız. Rahat olun. Dediğim gibi bizim zamanımızda gerçekten hiçbir şey yoktu ve bizden önceki zamanlarda hele çok çok zordu. Bu internetler, işte hesaplar, YouTube'lar, Instagram'lar yeni yeni oluştu. Oralardan bakacaksınız, bir sürü şey göreceksiniz. Zaman içinde kendi yolunuzu bulacaksınız ve her şey çok güzel olacak tabii ki. Tek yapılacak şey şu Eylül'ü, Ekim'i böyle en yüksek enerjinizle en iyi şekilde atlatmak. En iyi şekilde böyle kendinizi sevdirmek, o samimiyetinizi çocuğa da, veliye de, öğretmen arkadaşına da, idareye de yansıtmak. O Eylül'ü, Ekim'i iyi geçiren bu işi kazanacak diyorum ben hep. Eylül, Ekim, ben mesela geçen sene iyi geçirmedim yani. <laughs> Çok zorlandım. Korona dönüşüydü. Çocuklar inanılmaz durumdaydı. Belki de o yüzden. Ee, ama bu yıl ümitliyim. Olumlu düşünüyorum. Olumlu mesajlar yolluyorum evrene. Siz de öyle yapın. Güzel olacak deyin. İyi olacak. Başlayacağım. Gencim, enerjiyim, dinamiyim. İlk aylarımı güzel geçireceğim ve sonrası sular seller gibi gelecek. Bir de bakmışım emekliyim diyeceksiniz. Ne güzel yıllardır biliyor musunuz? O ilk yıllar, ilk maaşınızı elinize alıp böyle o parayı çok sandığınız <laughs> o yıllar, o masum yıllar, böyle vay bu parayla ne yapsam şimdi dediğiniz yıllar gerçekten çok güzel yıllardır. Şu anıyla noktalamak istiyorum. Dediğim gibi daha çok sorunuz var ama en geneli ve en böyle dakikamı doldurabileceğim buydu. Yoksa iki saat konuşacağım. Ama onları da gene cevaplamaya çalışacağım. Şöyle bir şey olmuştu ilk atandığım aylarda, yani ikinci yıl bile değil, ilk aylarda, ilk günlerde bile olabilir. Ee, hanım abla vardı. İşte okulun temizlikçilerinden, hizmetlilerinden. Böyle bir şey bir şey dedi, hocam dedi bana. yirmi üç yaşındayım daha ve ilk kez hocam kelimesini duydum. Bir şey bir şey, yani cümleyi hiç hatırlamıyorum ama hocam dedi. O kadar utandım ki yani kırk yaşında böyle çok emek veren, eden o okulun kaç yıllık personeli, ben yeni gelmişim, daha çömez bir Ezgi öğretmencik. Karşındaki sana hocam diye hitap ediyor. O kadar aslında saygın, o kadar güzel, o kadar böyle gurur duyacağınız bir iş ki bu. Gerçekten çok mutlu olacağınızı düşünüyorum. İlk yıllar hele en böyle zor yıllar olsa da çok mutlu hissedeceğiniz, böyle gerçekten hocam denildiğinde utanacağınız, bilmiyorum ben utanmıştım, böyle yanaklarınızın al al olacağı ve hoca mıyım gerçekten falan diyeceğiniz bir dönem olacak. O yüzden tadını çıkarmaya çalışın. Her şeye katılmaya çalışın. Tüm etkinliklere, tüm aktivitelere, nerede olursanız olun. Kendinizi kabuğunuza çekmeyin. Ee, kesinlikle aktif böyle sosyal bir öğretmenlik dönemi geçirin ki bu hem size faydalı olacak, hem evinize, ailenize, hem de çocuklarınıza, öğrencilerinize güzel olacak. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Size bu yolda çok uzun, çok mutlu, başarılı, ışık dolu güzel günler diliyorum. Gene diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmuyoruz ve Ezgi Öğretmeni sınıfında takip ediyoruz. Hoşça kalın.